Herkese merhaba. Bugün de çok güzel bir şekerpare tarifi vereceğim sizlere. Osmanlı şekerpare diye geçiyor. Diğer şekerparelerden farkı içinde yumurta kokusu olmuyor ve üzerine yumurta sarısı sürmüyoruz. Siz de benim gibi böyle yumurta kokusunu sevmeyen biriyseniz yani tam size göre bir tarif bu. Öncelikle 2 su bardağı şeker koyuyorum. Şerbetimizi yapmaya başlayacağız. 2 su bardağı şekere 2 su bardağı su ekliyoruz. Kaynadıktan sonra 15 altını kısıp 15-20 dakika kaynatıp kısık ateşte limon 2-3 damla limon suyu ekleyeceğiz. Daha sonrasında altını kapatacağız ve oda sıcaklığına gelmesini sağlayacağız. Yani şerbetimiz sıcak olmayacak. Ilık da değil, soğuk. Ama oda ısısında bir soğukluk olacak bu. Şimdi şerbet kaynadı. 15-20 dakikadır kaynıyor. Böyle 2-3 damla limon suyu damlattım ve altını kapatıyorum. Şimdi hamurunu yapımına geçiyorum. 200 gram tereyağımız var. 1 çay bardağı irmik. 2 yumurtanın sadece sarısı, beyazı olmayacak içinde. Osmanlı'da bunu sade yağ ile yaparlarmış eskiden. Ama şimdi biz öyle bir şey bulamayacağımız için. 3 yemek kaşığı pudra şekeri. Öncelikle bunları bir karıştırayım. Şimdi vanilyayı ekliyorum. Bir çay kaşığının ucuyla şöyle bir çimdik tuz. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi unu ve kabartma tozunu ekleyelim. 3 su bardağı un koydum ama bakacağım kıvamına göre azaltabiliriz de. Öncelikle şu bir su bardağını ekleyeyim. Kabartma tozunu da ekliyorum.
İkinci su bardağımı ekliyorum. Bir miktar daha koyuyoruz. Şöyle göstereyim hatta. Yarısından biraz daha az koydum. Yani bunun için 2 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un diyebiliriz. Evet, şekerpare hamurumuz hazır. Şimdi tepsiye dizelim. Ben şöyle bir dikdörtgen borcama dizeceğim. İstediğiniz büyüklükte parçalar yapıp yuvarlayabilirsiniz. Yuvarlak bırakalım, bastırmayalım. Evet, şimdi üzerlerine fındık batırıyorum. Evet, şimdi bu şekerpareler 180 derecede önceden ısıttığımız 180 derece fırında 20-25 dakika, hatta yanık seviyorsanız ki biz öyle seviyoruz, daha fazla fırında tutabilirsiniz. Genelde 20-25 dakikada pişiyor. Daha sonra ilk sıcağı çıkınca oda sıcaklığındaki şerbetiyle buluşturacağız. Şimdi tatlımız pişti. Yavaş yavaş şerbetini vereceğim. Bu esnada fındıklar düşebilir, düşecektir. Daha sonradan alıp üzerine koyabilirsiniz.
Tüm şerbeti çekecektir arkadaşlar, merak etmeyin. Bu ölçü birebir tutuyor. Gördüğünüz gibi çok pratik, az malzemeyle yapabileceğiniz basit bir tatlı. Yapanlara afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim.